Şimdi ben bir tane hikaye taslağı ayarladım. Bunu birazcık sana hani ufaktan bir bahsetmiştim ama hikayeyle alakalı hiçbir şey söylememiştim.
Heh. Yok.
Sadece süreçten bahsetmiştim. Ben sana birkaç tane soru soracağım.
Eyvah! Heh.
<laughs> Hikayeyi seninle beraber tamamlamış olacağız. En sonunda da hikayeyi şey yapacağım. Ben burada okuyacağım. Nasıl olduğunu beraber görmüş olacağız.
Hadi bakalım.
Hazır mıyız?
Eh, yani olduğu kadar. Gönder.
<laughs> Peki o zaman bir tane isim alayım abi senden.
İsim.
Herhangi bir isim. Aklına ne gelirse hiç fark etmez.
Jonathan.
<laughs> Jonathan. Bir tane sayı.
23.
Bir tane mesafe işte. Metre, kilometre.
6 kilometre.
Evinin bir odası.
Yatak odası.
Bir tane sayı.
Bakalım ne çıkacak.
Yine bir sayı daha alacağım.
11.
Bir tane eşya.
Koltuk.
Bir tane hayvan.
Kanguru.
Peki vücudunun bir uzvu abi.
Başparmağım, ayak başparmağı.
Tamamdır. Bir tane dilek. E,
Dilek.
Evet evet.
Düşüneyim. Çok kısa düşünüyorum. Çöpler kaybolsun. Dünyadaki çöpler kaybolsun bu abi.
Bir tane elektronik eşya.
Kulaklık.
Tam olmamış olabilir ya. Burada birazcık bozulduk.
Mikrodalga fırın yaz.
Yok.
Değişik olsun. Mikrodalga fırın.
Tamam. Öyle devam et.
<chuckles> Peki.
Abi vücut parçasından bir tane daha almam lazım.
Ne çıkacak acaba? Karaciğer. <chuckles> Saçma sapan bir şey.
<laughs>
<chuckles>
Bir tane daha soru olacak abi. Bir
Evet.
tane daha sorum var. Yani bir soru daha almam. Bir soru söylemen gerekiyor.
Soru söylemem gerekiyor.
Aynen. Bir
Nasıl öleceğim?
tane de meslek.
Meslek, seks işçisi.
<laughs> Tamam, güzel oldu bu. <laughs> O zaman ben hemen bir düzenlemeyi yapayım abi. Peki, bir küçük bir süper kahraman hikayesi bu.
Evet.
Kısa, bayağı kısa.
Şimdi <clears throat> hazır mıyız chat? Okay, başlıyorum. Jonathan sabah gözlerini açtığında güneş çoktan doğmuştu. Alarmını 23. kez ertelediğini fark etti. Gözlerini ovuşturdu. Ardından yataktan kalkıp pencereye yürüdü. 6 kilometre aşağıdaki şehir her zamanki gibi hareketliydi. İnsanlar işe gidiyor, arabalar korna çalıyordu. Yatak odasına gidip kendine bir kahve hazırladı. <laughs> Dün gece geç saatlere kadar devriye gezdiği için hala yorgundu. Bir soygunu önleyip 11 koltuğun çalınmasını önlemiş, ardından bir kanguruyu ağaçtan kurtarmıştı.
Saçmalığa bakar mısın?
<laughs> Süper kahraman olmak her zaman büyük savaşlar demek değildi.
<chuckles>
Tam kahvesini yudumlarken ayak baş parmağına takılı olan acil çağrı merkezi çağrı cihazı titremeye başladı. Derin bir nefes aldı. Umarım dünyadaki çöpler kaybolur diye mırıldandı. Ama mikrodalga fırına baktığında Merkez Bankası'nın saldırıya uğradığını gösteren kırmızı uyarıyı gördü. Kostümünü hızla giydi, pelerini omzuna attı ve camdan dışarıya adımını attı. Çatıların üzerinden süzülürken hırsızlardan birisinin karaciğerini gördü. Hırsızı yakaladıktan sonra ona nasıl öleceğim diye sordu. Hırsızın nutkunun tutulduğunu gören Jonathan çareyi yetkililere teslim etmekte buldu. Hırsızı seks işçilerine teslim ederek görevini tamamladı ve yoluna devam etti.
<laughs> Ulan ya.
<laughs>
Abi hırsızı niye seks işçilerine emanet ettik ya? O iyiymiş. <chuckles>